Arkadaşlar bugün tek renk yapacağız.
Siyah. Ama beyaz sayılır. Çünkü daha fazla beyaz var.
Bana gri çıktı.
Bakayım. Bak.
Az önce de bu çıktı. Gri şurada alalım. Tam bana göre.
Beyaz.
Tamam, şimdi geçtim.
Kahverengi. Arkadaşlar biz hazırlanıp gelelim.
Bakalım.
Hazırlan param var be.
Ten rengini yapmamıza gerek yok.
Abi dolu değil.
Tamam. Burada gri bir şey var mı?
O bu alt iyiymiş. 2000 lira ben beyaz alt almam ben.
Bakalım var mıymış? Var mıymış?
Almak zorunda.
Var mıymış? Bu gri mi?
Çıkar alt bulurum.
Yok değil.
Beyaz olmak zorunda değil.
Gri daha açık.
Tam da tamamı beyaz ve mesela üstüm kısa kolken altım uzun kol olamaz.
Bak gri şu.
Olabilir tabii.
Gri şuradaki kedinin yüzü.
Tam ben üstüme uzun kol.
Kedi mi fare mi belli değil.
Bardak giyiyorsun. Öyle değil mi? Mantıklı olabilir.
Tamam gri bir şeyler arıyorum.
Bu daha iyi ya. Bu daha beyaz. Üstümü değiştirdim, altımı hemen değiştirdim.
Ya bu tamam pet güzel. Tamam bunlar fazla şey abartı son.
Güzel biraz, güzel biraz.
Ana Türkiye yok mu ya?
Bu alt kalsın.
Türkiye'de.
Saç, şapka, şapka.
İnşallah iyi bir şey çıkar.
Beyaz şapka takmak zorunda değilim.
Yok Türkiye'yi koymamışlar. Tüh size. Bu Türkiye mi?
Beyaz kulaklık da giymeyeceğim.
Neyse sonra bakarım.
Eldiven takacağım ama. Beyaz çünkü. Beyaz eldiven var.
Tamam arkadaşlar.
Bu olur mu bu eldiven? Ya eldiven takmak zorunda mıyım?
Ben gri bir şey giyemedim.
Beyaz eldivenim var da.
Bulamadım yani.
Tahta varken hani sadece iki yıldızı.
Aa, yok takmayayım.
Her sessiz ol ya.
Olursa adı bu.
Tamam tamam tamam.
Aa cam bu botu taktım çok güzel.
Ya o yok abi ben harcam. Elmas harcamayacağım.
Can bu gözlüğü taksam olur mu? Olmaz mı? Tam beyaz gözlük arayacağım.
Abi rengi beyaz.
Öf.
Tamam. Ama öyle tam mı?
Hiçbir şey bulamadım ha. Hem de hiçbir şey.
Ya ne alaka?
Rastgele yaptım.
Her şeyimi beyaz yapacaksam tişört yok.
Gri renkli bir şey.
Aslında
Hiç bulamadım ha. Burada gri, ha gri. Gri renkli alt buldum. Okey.
bu kahverengi siyah.
Kahverengi şapka var. Şapka giymeyeceğim.
Aa, sonunda doğru düzgün buldum.
Eldiven yok abi. Eldiven de giymiyorum.
Üstümü buldum oley. Can bak üstüme ne buldum.
Tamam. Ayakkabı olarak gri ne alabilirim?
Ya.
Bakalım. Bak benim en sevdiğim ayakkabı bu ya.
Ali bak, Ali bak üstüme ne buldum. Bir şey diyeceğim.
Oo.
Bu üst.
Bak.
Kahverengi mı?
Bakayım.
Hayır.
Bakayım. Yok.
Siyah hocam. Turuncu var.
Tamam da gri ayakkabı ya.
Ama giydiğim şapka sayılıyor. Bakayım. Geliyor.
Can kovboyu oldu.
Watch ya. Giydiğim bu yok ya.
Alaka. Kovboy gibi. Şapka kovboy şapkası.
Abi ya.
Abi bu çok yakışıyor.
Abi.
Bu arada Umut yakıyor.
Bu olsun mu?
Kardeşim be. Bu tip ne? Bir şaşı
Yani.
Olabilir.
yapabilir miyiz?
Olsun.
Bu da olur ha.
Bu tiple
Yok bu olmaz.
Kahverengi var mı kahverengi?
çıkmayacağım herhalde. Ha?
Bu. Oo bu yakıyor abi.
Bir böyle.
Bu Fuat abi.
Ha.
Evet bu beyaz.
İkisi aynı lira, ben bunu alıyorum.
Ha. Be bir rahatladım yahu.
Ben bunu alıyorum. Ali bak.
Yahu.
Tarz oldum.
Bakayım. Oy.
Beyaz böyle olur.
Oh yeah.
Bir şey söyleyeceğim. Saçım gri olduğundan eminim.
Oh yeah. Abi ben üstten gri
Ay
Evet
bulamadım.
burada saç rengini gri bulamam çünkü berberde.
bu arada gri.
Berberde beyaz bir şey yok mu?
Belki var.
Berber abi. Berber abi, berber abi.
Belki var.
Bence vardır.
Bu gri mi? Değil, değil mi?
Aha bu tam beyaz.
Evet.
Sen gri misin?
Bu da gri. Bu gri.
Evet ben griyim.
Abi aynılar.
Abi şu yüz tipi ne?
Bu daha açık. O zaman bu daha da açık.
Değiştir, değiştir, değiştir.
Ya bu beyaz mı gri mi?
Heh. Bir şöyle.
Bu metalik renk.
Eldiveni de çıkartalım. Bir şöyle rahatladım ya.
Ay ayakkabım kahverengi sayılıyor mu?
Ya.
Sayılıyor. Sayılıyor. Ya bu beyaz sayılıyor mu?
Uy, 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 uy.
Ama daha güzel bir kahverengi oldu.
Ya bu metalik gri.
Uy, uy, uy.
Beyaz olabilir, gri de olabilir. Yapabilirsin.
Tamam yüz.
Ya ay ben gri bulamıyorum.
Yüzün böyle kalsın.
Benim tuvaletim geldi.
Saç. Saç nasıl olsun saç?
Öldüm. Tamam.
Bayağı bir harcadık abi. Arda Arda Can.
Arkadaşlar yani ben şimdi bunları yaptım.
Arda Can Can.
Bitti benim işim.
Şimdi
Sen benim dünyamda değil misin?
senin dünya <gasps> arkadaşlar ben
İkimizi de davet ediyorum.
Ben bunu kaydediyorum ve şimdi burada kahverengiyle sana çok benziyor.
geliyorum hızlıca. Arkadaşlar şu an geldim.
Toprak bir şey söyleyeyim, kulaklar
Şimdi şunu aldım.
Kulaklık mı?
siyah mı?
Şuradan kahverengi.
Neyse bende de mesela gözlük farklıdır.
Bunu mu boyatsam?
Sadece.
Kahverengi dedik.
Lan ne? Bunu boyayayım.
Bu.
Bir de ben şu an ben maske de katmışım.
He gri. Ha bunu boyatacağım.
Ali bu arada benim saçım gri.
Maske.
Bunu boyatmıyorum.
Ya da bir elmas harcamak istemiyorsan bu.
Hayır, hayır o olmaz.
Admin ben.
Bu gri mi? Bu beyaz ya.
Gri.
Yok beyaz.
Tamam bu.
Ali bu arada saçını buna onu boyama, onu ben boyadım.
Bunu mu?
Evet bunu ben boyadım, bunu metaliği.
Ben sana diyorum bu gri.
Bu gri.
Öf ya.
Ben o metaliği ben boyadım.
Bu gri değil mi?
Abi deli misin?
Ama asıl bu gri. Bu koyu.
Bu koyu gri ama.
Öf, tamam haydi bunu yap.
O zaman şu. Siyah bu.
Tamam haydi bunu yaptım. Püh.
Açık gri.
Hadi çabuk ol.
Tamam arkadaşlar.
Biraz. Sonra şu yere gelin.
Bunu da satın aldım. Kaç TL gitti?
Aa!
Allah bu kadar.
Peti seçeriz, peti seçeriz. Koy şimdi petini.
Ben petimi
Hemen seçelim, hemen seçelim.
Hayır, hayır. Sonra videoda seçeceğiz.
Keşke kıyafet boyatma olsaydı
Efendim.
Yeter olsun.
be. Kıyafetimizi boyat.
Efendim.
Yeter olsun.
Bir dakika. Toprak sus bir.
Neredesiniz?
Nerede efendim baba?
Oğlum gel salona gel, salona gel, salona.
Tamam.
Suyuna gideyim.
Hayır bekle.
Aa, pony kutusu gelmiş.
Gelmiş mi? <gasps> Gelmiş.
Hı.
Oha, Pomni kutusu.
Çabuk gelin ya. Hayır, görüşe göre fazla.
Pomni kutusu gelmiş.
Nerede ya?
Gelin salona gençler.
Tamam.
Hadi gelin.
Pomni kutusu. Çekilin çekilin.
Açabiliyor musun?
Aa, Pomni kutusu.
Açamıyorsun. Açamıyorsun.
Pony kutusu yok. Yok.
Bende niye var? Ben şanslı mıyım?
Belki PKX'de yeni güncelleme gelmiştir. Bir iş fark etmişizdir.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika ben çıkacağım. Güncelleyeceğim. Bakalım güncelleme mi var?
Ben de. Sen bak güncel
Güncelleme olsaydı bana girmene izin vermezdi oyuna.
Belki.
Görüşe göre sunucularımız düzgün çalışmıyor. Lütfen birkaç dakika sonra tekrar atalım.
Bir dakika ben çıkıp baştan gireceğim arkadaşlar.
PKX'de.
Arkadaşlar.
Pomni kutusu!
Arkadaşlar. Bu dünyada artık güzel.
Pony kutusu hangisi?
Tamam. Arkadaşlar ben geliyorum.
Göster pony kutusunu.
Bana emir veremezsin.
Görmedim ben.
Arkadaşlar şimdi evi düzenlemeye geldik.
Ama
Yani ben şu an bunu yaptım. Tamam, bunu dedim. Tamam abi. Teşekkürler.
Televizyondan tek bu var ya.
ya.
Hı. Burada gri vardır herhalde.
Buraya bir buzdolabı buldum.
Yo tamam.
O da gri.
Bu ne? Tamam abi.
Buzdolabı buldum, o da gri.
Aldım.
Ben bunu neden takayım? Ben söyler misiniz?
Ya
Ben onu neden takayım?
abi
Tamam.
Lütfen anlatabilirsin.
2-3 eşya koydum.
Arkadaşlar Pomni şey gelecekmiş, kutusu gelecekmiş.
Boyayacak başka bir
Gelmiş. Ama ben açamıyorum ya. İnşallah yarın görünürse açabilirim.
Gelmemiş. Bende bug olmuş.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bana geldi.
Kutuya bakmıyorum, bana da bakıyorum.
Böyle cam falan açamadı. Ben çıktım girdim.
Kız.
Sonra bende gitti. Sonra bir baktım gelmemiş.
Kır.
Banyo mu? Dur bazı eşyayı çıkartmayı unuttum.
Ha?
Arkadaşlar.
Tamam. Şöyle yapayım. Yaptım da.
Bir dakika, aslında televizyon önemli değil. Arkadaşlar, ben onun yerine buzdolabı koyacağım. Çünkü televizyon o kadar da önemli değil.
Valla hiçbir şey alamadım şu an.
Koydum.
Elimde olanlar da idare etmiyorum.
Ve tuvalet dediğim minik bir tane oda.
Beyaz yatak. Beyaz yatak. Allah beyaz yatak derdindeyim. Bu beyazmış. Bir saattir arıyorum. Ben hiç beyaz
Kahverengi dolap.
Tamam.
Da beyaz olmaz aslında.
Arkadaşlar avatarları artık koy. Bu ne ya?
Ben onu koymaya çalıştım. Hatta koydum onu ben.
Girip ben de.
Bir şey diyeceğim Cancan.
Ne oluyor ya?
Bunlar gri mi? Duvarlar.
Sen daha duvarları yapıyorsun.
Evet.
Ali evini düzenlemen gerekiyor. Benim evim bitti sayılır. Arkadaşlar kahverengi dolap. Birkaç süs de ekleyelim.
Vallahi her şeyim sayı. Sayı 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 sayı. Her şeyim ya. Abim ne demek payım yetmiyor?
Ne bağırıyorsun ya? Kahverengi duvar.
Çok güzel.
Benimki bakayım bitti mi? Tek beyaz zemin taşıyayım o duvara. Bitti. Hadi bitirin. Artık.
Ya benimki bitmedi, bitmedi, bitmedi.
Benimki bitmiyor.
İşini daha düzenliyorum.
Ali sen neden duvarlarda o kadar takıldın ki? Arkadaşlar ya bu ne?
Bilmiyorum.
Bunlar avatarmış ve ben Big Box Sayesinde iki tane avatarım olabilirdi. Ama ben bu bug'ı kaybettim. Ben şu an hiçbir şey görmedim ya. Şu an çok bir şey yapıyorum ya.
Abi bu gri değil ama bunu yapmak zorundayım. Kalkmıyor.
Abi ya benim gri yatağım yok.
Beyaz yatak var.
Cam kalk.
Beyaz yatağım da yok. Normal yatak var. O oldu mu?
Abi neden aç? Ağaç
Ay,
Şimdi ben eğlence
yok.
normal yatak koyuyorum.
odasını yapacağım. Eğlence odası.
Normal bir yatak koyuyorum. Yok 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 yok.
Evet her şey beyaz. Dış evin önündeki şeyler hariç.
Abi ben seni paket
Efe eğlence odası sayı yer koymayacak.
Eğlence odasını gezmeyeceğim.
Her şey beyaz. Beyaz, beyaz ama bunlar hariç.
O zaman eğlence odasına sadece iki tane sayı olsun.
Bu beynimi kaldıramadım. Bu da gelip deli canavar da kalkmıyor. Gidin lan buradan. Düzenlemek için. Evin dış görünüşünü yapıyorum.
Paket işte.
Beyaz tek bu var. Bir dakika, bir dakika. Oyun beni uyarmasaydı bütün evi en baştan yapmak zorunda kalacaktım. Oyun beni uyardı. Bak dedi ki eğer şimdi çıkarsan evi boyadım ya.
Ha.
İçeri falan dışını. Eğer çıkarsan şimdi şey olur. Bütün o boyalar gider. Okey'e basman gerek diye beni uyardı. Yani çıkarsan gider dedi. Ben de okey'e bastım, öyle çıktım. Gitmedi. Ve beyazım. Hep beyaz.
Ali.
Evet.
Hadi birazcık hızlı ol.
Zanzan.
Hızlanmaya çalışıyorum.
Zanzan bak. Zanzan bak, aslında bu normal bir tane iş için yapılmış. Bak. Bunun için yapılmış.
Evet ya.
Başka bir şeyin için yapılmış.
Tamam benim her şeyim sayı.
Selam gençler.
Selam.
Zaten bazı şeylerim sayı olmayabilir. Zaten benim bazı şeylerim sayı olmayabilir. Zaten bazı şeylerim sayı değil. Zaten benim bazı şeylerim sayı olmayabilir.
Nasıl, iyi mi? Sıcak mı soğuk mu nasıl?
Yani sayı olmayabilir.
İyi.
Hı?
İyi.
Ben sana söylüyorum, bazı şeylerim sayı olmayabilir. Yani sayı olmayabilir demek istedim. Güzel koltuğumda bir yattım. Hem de sayı koltuk. Sayı yatağım da var. Tamam, her şeyim sayı. Size bileyim artık. Ya bu zaten. Bu zaten mı?
Benim ben.
He. Sen evini düzenledin mi?
Sakın girme. Sakın girme toprağa.
Bu evde değil mi?
Toprak evinin dış görünüşünü neden sarı yapmadı? Bir de iç duvarları da sarı ya boya, sarı ya boya.
Girdin mi evine? Toprak.
Hayır. Evinin dış hali bak sarı değil.
Şimdi sayı olacak ama.
Evet şimdi sarı oldu. Olacak. Ve içinde düzenlediyse sarı güzel duruyor. Bak evinin sarı oldu. Az önce de
Doruk deli misin?
Ne?
Aa, Linda'ya bak. Çok şey beyaz.
Vermiyorum.
Öyle öyle beyaz ki.
Aç. Ha?
Herkes Ali'ye bekliyor. Vay.
Abi ya ben evimin işini düzenleyemiyorum.
Tamam düzenleme. Bir şey olmaz.
Tamam.
Ben de evimin dışını düzenleyemiyorum. Evimin dışı var ya, onu sayı yapamıyorum.
Evin işine
Bak ben bak evinin dışı sarı ki.
Herkes yanıma gelsin.
evimin işine bakmayın.
Neredesin?
Tamam mı?
Zorunda değil ama.
He?
Kıyafetini giyip gel.
Kardeşim öyle yapma.
Hadi o.
Geldim.
Ve Metin'i ya elinize alın ya da üstüne binin ya da kolun. Ya da
Ben bilemiyorum. Kolumda mı
elini al.
Ben de elime alacağım kendime. Benim vardı. Kerim sen neden oradasın ya?
Arkadaşlar şimdi geldik, durdurdum. Zaten gördünüz beni. Şimdi ilk kimin evine gidelim?
Arkadaşlar konuşmadığım için özür dilerim.
Benim.
Böyle gidiyoruz.
Yani azıcık şey oldu.
Sonra toprak falan. Evet, şimdi ilk Umut'un evine.
Unuttum.
Aa, ne oluyor? Gidip gezelim bakalım.
Evet, şimdi gidiyoruz.
Niye böyle şeyleri aldık?
Almayın, boş ver.
Tamam, bırak.
Burada aa, ne oluyor? Bir dakika.
Girin.
Tamam. Girdim. Bakalım.
Girdim.
İnşallah evin içinde beğenirsin. Bazıları gri falan.
Bu iyi.
Aa, ne oluyor?
Burada duvarı neden ben beyaz yaptıysam sormayın, beyaz şey yoktu.
Bakalım. Bu birazcık gri. Hatta burada beyaz yok.
Bu gri. Bu da gri. Değil, o renk değil. Burada mavi var.
Sıra benim evimde.
Yani bu en fazla beyaz mavi.
Bekle. Şu sandalye ve şu buzdolabı olmamış, bu kadar.
Bu en fazla beyaz mavi ev.
Evet.
Bir de bu gri olmuş ya, bu
Evet,
Ben de beyaz
gri.
şimdi toprağın.
maviyim. Ben de beyaz maviyim.
Benim evimin işini yapmadığım
Hadi.
Evet ama içini gördüğünüzde beğenin.
için hepsini boşalttım sonra çünkü bulmak da çok zor.
Hadi gelin.
Yani içi güzel olduysa beğenin.
Yok zaten beyaz.
Evet.
Bazı şeylerim sarı olmayabilir.
Eşyaları sarı yaptın mı?
Ben şimdi bu yası.
Duvarlar yeşil nedense.
Ben de bakıyorum. Duvarlar yeşil, yerde gri neden?
Bakın bu yası sarı.
Evet.
Bakın.
Şimdi düzeltemezsin. Bakalım.
Burada garip şeyler var.
Burada herkesin
Burada her renk var ki.
Zaten tüm evi dolaşmıyoruz.
burada herkesin seni görüp seni görürken banyo yapması için şey yapmışsın.
Ama burada her renk var her türlü vallahi ben beğenmedim. Ama burada ben bunu çok merak ediyorum. Bu ne? Buradaki duran insan ne?
O avatar aslında ama.
Bende de var ama.
Şimdi sadece buraya bakıyoruz. Duvarlar ve yerler neden sarı değil?
Evet.
Bazı eşyalar sarı değil.
Yukarısı.
Yukarıya bakmıyoruz. Sadece giriş kısmına.
Tamam.
Bazı eşyalar ya da yatak ya da bu sarı değil. Ya da bu. Sadece bunlar sarı.
Neyse. Sıra bende ama ilk ben gireceğim evime. Sonra siz girersiniz.
Mesela bizden önce gitmesin.
İlk öncelikle benim evimin dış görünüşüne bakın. Burada bir sandık Olmuş.
Tam Aa, sandık çok iyi.
Aa, sandık. Bakalım sandığı açınca ne geliyor?
Bekleyin.
Birisi geliyor, onu içmeyin.
Yemeyin.
Neden?
Bekleyin, sakın girmeyin de. Heh, girin.
Yiyince bir şey olmuyor ki.
Girelim.
Aa, kedi var.
Arkadaşlar. Bekleyin, sakın girmeyin.
Ben geçtim.
Herkes gözünü kapatsın sonra çıksın. Sakın. Ali çık.
Hı. Ben çıktım.
Rüyada kim köpek bayılıyorsa ben köpek
Arkadaşlar.
Ben tekrar istemeden geçtim.
bayılıyorum.
Ben geçtim istemeden ama gözüm kapalı.
Videoyu başlatmayı unutmuşum.
Arkadaşlar hayır.
Tamam, şu an geriye gidiyorum.
Baktın mı? Evime baktın mı?
Hayır, ben bakmadım.
Ben azıcık gördüm çünkü kapıyı açmak için şey yapacaktım ama hızlıca arkama döndüm.
Yok, ben bakmadan geriye gittim. Ben bakmadan geriye gittim.
Tamam. İlk öncelikle Umut'un evini baştan dolaşıyoruz. Çünkü arkadaşlar ben videoyu durdurmuşum ve başlattığımı zannedip öyle gezmişim. Şimdi.
Arkadaşlar benim de videom açık. Ya 22 dakika olmuş.
Evet. Burada bu buzdolabı şey neden?
Ay, nasıl eskiden geri gittin?
Hepsini gördüm ben.
Sonra buradaki koltuk.
Yeah, buradan gidebiliyor musun?
Umut.
Aynen.
Bunlar sadece değil, iki şey.
Bir de bu.
Bakayım.
Ve beyaz mavi.
O kadarını da takılmayalım. Tamam. Şimdi toprağın evine girelim.
Beni bekleyin. Bir şey ya, o ananası yiyince ne oluyor?
Ne?
O ananası yiyince ne oluyor sandıktan?
Ben yedim.
Ananı
Ne?
Ben yedim.
Neye?
Yine pet oluyorsun, ben yedim ananası.
Mesela bakın bu sarı değil bir.
Sadece bu sarı. Sadece bunlar sarı.
Bu sarı değil, yer sarı değil. Duvar sarı değil, 3 oldu. Sonra sandalye sarı.
Bu değil sarı.
Pet şeyleri sarı değil, 5 oldu.
4. 5. Bu 6.
Aynen.
Bir de bak bunlar sarı değil. Bu yeşil.
6
6,
7.
oldu.
7.
Bakın bu oda.
Yani böyle.
Bu avatar şeyi 8.
O avatar şeyi bende de var.
Bende de var. He, bende yok, ben boşa.
Şimdi Can'ınkine geçiyoruz.
Hadi gidelim.
İlk Can geçecek.
Ama beni bekleyin, bekleyin. Watch ya.
Bekleyin Umut, bekle.
Ve bekleyiş. Ben bu eve bu sandıktan çıkarsa iyi ve karpuz geldi.
Geçelim mi?
Bekle. Girin.
Ananas verdi.
Geçtik.
Gözüm kapalı.
Benim de gözüm kapalı.
Her yer kahverengi.
Oh my god.
Avatar şeyi hariç. Hiçbir yerden puan kırmıyoruz, sadece avatar şeyi.
Bu avatar şeyini kaldıramadım. Zamanım yetmedi. Bu şekilde.
Zaman mı vardı?
Ya kaldıramadım işte. Böyle burada, burada bağdaş kurarak oturuyormuşuz.
Helal.
Benim haberim yok.
Şimdi Ali'ninkini merak ediyorum. Ali.
Bir dakika, burada bağdaş kurarak.
Ya benimki boş, bomboş.
Burada bağdaş kurarak oturuyoruz.
Sadece işini gri yaptım.
Ne?
Ne kadar da hoş.
Ben sadece işini gri yaptım.
Ne yapıyoruz?
Burada bağdaş kurarak oturuyoruz.
Nerede?
Gelirsen görürsün. Neredesin?
Şimdi geldim.
Burada.
Ha gel benim yerime.
Ya çıktım.
Neyse.
Girdim.
Benim evim boş.
O koltuklarda
Benim evime bakmanıza gerek yok yani. Ama sadece işini boyadım, dışını da boyadım.
Ay dışı hangi renk haberin var mı? Yeşil.
Aynen aynen yeşil.
sadece bir tane pencere var, o da gri değil.
Ay mavi.
Abi.
Ay neden böyle?
Bakayım.
Gri değil.
Hayır, akşam olduğu için. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Bakın gelin bakın. Böyle. Arkadaşlar gelmek.
Ve yani bana nasıl abone olacaksınız yorumlara yazın arkadaşlar. Öyle içerikler çekeyim.
En son şey Can Studio şey yap.
Siz yeter ki yazın, ben çekerim ki. Çekerim ben. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Konuş.
Bay bay. Sizinle birlikte bunu açalım mı?
Vay arkadaşlar.
Bitti Ali hemen çıkıyor.
Bekleyin, ben de bitireceğim.
Yok yok. Bay bay.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.
Tam tam tarara.
Bir de arkadaşlar neyse onu short videoda bir tane haber bırakacağım.
Aa! Kanatları ol, 2 4 kanatlı şey oldum bak.
Bak kaçırmayın. Çok önemli. Short videonun adı çok önemli bir şey.
Yerine kondum tam.
Sanırım öyle olur. Neyse.
Aklıma bir şey geldi. Pet elimdeyken yersen.
Bye bye.